Merhaba çocuklar. Şimdi Türkçe dersinden genel değerlendirme 3, test 26'yı çözelim. Birinci sorumuz. Noktalama işaretleri ile sembollerle belirtilen görevler eşleştirildiğinde dışta kalan noktalama işareti hangisidir? Saat ve dakika arasında kullanılırım. Nokta. Satır sonuna sığmayan kelimeleri bölerken kullanılırım. Kısa çizgi. Örnek verilecek cümlenin sonunda kullanılırım. 2 nokta. Bilinmeyen yer, tarih ve benzer durumları belirtmek için kullanırım. Soru işareti. Baktığımız zaman burada virgülün görevi yoktur. Birinci sorumuzun doğru cevabı C seçeneği. Soru 2. Dışta kalan noktalama işaretinin görevi aşağıdakilerden hangisidir? Dışta kalan noktalama işaretimiz virgüldü. Virgülün görevi ise A. Cümlede işi yapan kişiyi diğer kişilerden ayırmak için kullanılır. Evet. B. Soru cümlelerinin arasında konur. Soru işareti. C. Aralarında virgül bulunan sıralı cümleleri ayırmak için kullanılır. Noktalı virgül. D. Açıklama yapılacak cümleden sonra konur. 2 nokta. Baktığımız zaman virgülün görevi A seçeneğidir. Doğru cevabımız A. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ki ekinin yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Bizim arabamız sizinkinden daha temiz. Doğru yazılmış. Sizinki bitişik olacak. Buradaki ağaçlar hep kurumuş. Buradaki bitişik yazılacaktı. Yanlış. Madem ki bizimle gelmek istemiyor, biz gidelim. Madem ki bitişik yazılacak. Doğru. Okuldaki toplantı çok kısa sürdü. Okuldaki bitişik yazılacak. Doğru. Üçüncü sorumuzun doğru cevabı B seçeneği. Soru 4. Hangi grup ya da gruplar yönergeye göre cümle yazmamıştır? Tuğba öğretmen sınıfı 3 gruba ayırmış ve tabloda verilen özelliklerin hepsini kapsayan bir cümle yazmalarını istemiş. Devrik cümle olacak, soru cümlesi olacak, ne zaman sorusunun cevabı olacak. Birinci grubun yazdığı cümleye bakalım. Gittiniz mi dün sabah kahvaltısına? Devrik. Soru cümlesi. Ne zaman? Dün. Ne zaman sorusunun cevabı da var. Her üçünü karşılıyor. İkinci gruba bakalım. Yarın akşam maça gidelim mi? Soru cümlesi evet ama devrik değil. İkinci grup elendi.
Üçüncü gruba bakalım. Ailen ile mi gidecektiniz tatile? Devrik cümle evet. Soru cümlesi evet. Ama ne zaman sorusunun cevabı olmadığı için üçüncü grupta elendi. Bize yönergelere uygun cümle yazmayan grubu soruyor. 2 ve 3. Doğru cevabımız D seçeneği. Soru 5. Hangi sembolle gösterilen bölüm hatalıdır? Aşağıdaki tabloda verilen cümleler öznel yargı ve nesnel yargı olarak işaretlenmiştir. Akdeniz bölgesi Türkiye'nin güneyindedir. Nesnel. Papatya en güzel çiçektir. Kişiden kişiye değişebilir. Öznel. İstiklal Marşımızın şairi Mehmet Akif Ersoy'dur. Nesnel. Polisiye romanları severim. Öznel. Burada hatalı olan bölüm mor olan bölümdür. Doğru cevabımız B seçeneği. Yukarıda renkli kartlarda verilen sözcüklerle anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturulduğunda kartların görünümü nasıl olur? Kartlardaki cümleyi oluşturalım. Baba sevgisi dünyanın en güzel sevgilerinden biridir. Kartları bu şekilde sıraladığımızda 1 mavi, 2 yeşil, 3 mor, 4 sarı, 5 turuncu, 6 pembe, 7 ise kahverengi. Doğru cevabımız D seçeneği. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde mecaz anlamlı bir sözcük kullanılmıştır? A. Hasta olduğum için doktora gittim. Mecaz anlam yok. B. Bizi öyle soğuk karşıladı ki oradan uzaklaşmak istedim. Soğuk karşılamak mecaz anlam. C. Kahveler çok soğumuş. Mecaz anlam yok. D. Maçı kazandığımız için çok mutlu oldum. Mecaz anlam yok. Doğru cevabımız B seçeneği. Soru 8. Yukarıdaki cümlelerin hangisinin sonuna soru işareti getirilmelidir? Tatlı mı tatlı bir öğrenciydi. Nokta. Eve geldi mi bilmiyorum. Nokta. Bugün pikniğe gidelim mi? Soru işareti. Sınavdan kaç puan aldın? Soru işareti. 3 ve 4'e soru işareti gelecek. Doğru cevabımız C seçeneği. Soru 9. Aşağıda kalp şeklindeki balonlarda hayal ürünü ifadelerin olduğu balonlar patlatılacaktır. Hayal ürünü ifadeler patlatılacakmış. Balonlar patlatıldıktan sonra hangi renk balonlar kalır? Bakalım. Güneş bize gülümsüyordu. Turuncuyu patlattık. Hayal ürünü.
Hava çok soğuk. Gerçek. Kuşlar ötüyordu. Gerçek. Uçan halı ile geziyoruz. Hayal. Tavşan ile sohbet ediyordum. Hayal. Ders çalışmayı seviyorum. Gerçek. Arabayı çok hızlı kullanıyordu. Gerçek. Kalan balonlar mavi, kahverengi, yeşil, mor. Doğru cevabımız C seçeneği. Buna göre oluşturulan şifre aşağıdakilerden hangisidir? Aşağıdaki tabloda abartı olan cümlelerin başındaki harfler ile şifre oluşturulacaktır. Fatma Hanım'a Konya'yı gezdirdik. Abartı yok. Öyle yorgunum ki bıraksalar 3 gün uyurum. Abartı. Yaşadıklarımı yazsam ansiklopedi olur. Abartı cümlesi. İş için şehir dışına giden babamı çok özledim. Abartı yok. Yarın dünya kadar işim var. Abartı cümlesi. Öyle utandı ki yerin dibine girdi. Abartı. Oluşturduğumuz kelime izem. Doğru cevabımız C seçeneği. Test 26'nın çözümünü bitirdik.